Arkadaşlar bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evde eski ninelerimizin, dedelerimizin yapmış olduğu tereyağı yapacağız. Onun için malzemelerimiz marketten bugün krema aldık geldik ve yayık makinemiz var. Biz daha önce de sürekli yaptığımız için bugün bir videosunu çekelim dedik. Sizlere belki bir faydası olur. Şimdi kremamızı katacağız arkadaşlar. Bu 3 kilo olarak kremamızı aldık marketten. Bunu tamamen içine boşaltacağız. Evet arkadaşlar, şu an kaymağımızı makineye aldık. 3'te 1 oranında da normal çeşme suyumuz ilave ediyoruz. Ve yaklaşık 25 dakika, yarım saat gibi bir oranla da çalıştıracağız. Yağımız çıkacak. Tereyağı kremadaki bütün su kendinden ayrıştıracak. Sonra üzerine soğuk su ilave edeceğiz. Toplanmasını sağlayacağız. Sonra aşamalarını yine devam edeceğiz. Şimdilik uzun sürmemesi için videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kaymağımızı erittik. Biraz önce çok lapa şeklindeydi. Şu an sertlik var mı diye bakmak için durdurduk makineyi. Çok az bir topağımız kalmış. Bundan sonra da toparla. Yavaş yavaş suyu çıkacak bunun. Kendini toparlayacak ve tereyağı olacak. Evet arkadaşlar, bir daha kontrolümüzü yapıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi yağımız toparlanmaya başladı, yavaş yavaş kendini sallıyor. Suyundan ayrılıyor. Evet arkadaşlar, bunu isterseniz evde aldığınız sütçünüzdeki sütten kaymağını ayırttırıp biriktirip biriktirip 1-2 kilo olduğunda da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdilik devam edeceğim. Videoyu durduralım. Ara ara çekimleri devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an yağımız çıktı. Toparlaması için içine buz ve soğuk su ilave ettim. Sonra tekrar devam edeceğiz arkadaşlar videoya. Görüyorsunuz şu an kaymağımızdan yağı ve suyu birbirine ayrılmış vaziyette toplandı. Şimdi bunları bir kaseye alacağız. Sonra yıkama işlemini yapacağız. Sonra paketleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an yağımız toplandı. Yağımızı bir leğenin içine alacağız. Sonra yıkama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Görüyorsunuz. Saf tereyağı. Anne yapımı. Köyde hassas. Yani bunun için evde yapmak kolay. Bunu direkt leğenin içerisine azar azar katıp leğenin içerisinde de elle de yapılabilirdi. Ama bizim makinemiz olduğu için o yüzden makineyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani siz dilerseniz bunu leğenin içerisinde, daha geniş bir leğenin içerisinde kendiniz yapabilirsiniz. Elle de yapabilirsiniz. Ama o zaman biraz zahmetli oluyor. O yüzden biz Makine aldık. Sırf bu yüzden makine aldık. Yaklaşık 1,5-2 yıldır da tereyağımızı kendimiz yapıyoruz. Aşağı yukarı belki aynı hesaba geliyordur ama en azından ne yediğimizi biliyoruz arkadaşlar. Birazdan yıkama işlemlerini yapacağız. Şu an yağımızı aldık. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağlar yüzeyde. Hepsini hemen hemen aldık. Az bir şey kaldı. Onları da eşim şu an kepçe yardımıyla çıkarıyor. Görüyorsunuz. 3 kilo kremadan 3 kilo 4 demeyeyim pardon, 3 kilo yağımızı alıyoruz. Bu bize ortalama 2-3 ay gidiyor. Kahvaltıda, yemekte, her yerde tereyağı rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabiliyoruz arkadaşlar. Birazdan eşim bunları yıkayacak daha da sertleşmesi için. Çünkü de hala içerisinde şey var. Yoğurtlu suyu vardır bunun. Onu soğuk suyla, bol soğuk suyla yıkayarak daha da sertleşmesini sağlayacağız. Birazdan videomuzu devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an eşim şey yapıyor.
Yıkama işlemini gerçekleştiriyor.
Yıkama işlemleri gerçekleştiriyor. Evet, söz eşime devrediyorum.
Evet, soğuk suyla, bol soğuk suyla iyice yıkıyoruz bunu. Ki bu beyaz gözüken su şeffaf olana kadar yıkayacağız. İçindeki kalan ayranları da tamamen çıkacak. Böylece en saf haliyle tereyağımızı elde edeceğiz.
Evet, suyumuzu şu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Soğuk suyumuzu. Buzlu bir kabın içine buzlu suyumuzu iyice soğutuyoruz. Şu an yıkama işlemi bittikten sonra normal paketlerken de yine video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, bu işlemi 5-6 defa gerçekleştireceğiz. Bu su berraklaşıncaya kadar. Tek bir suyla bitmiyor bu iş.
Evet arkadaşlar, iki tur yıkadık. Yıkama işlemi devam ediyor. Şu şekilde süzüyoruz. Suyumuz daha berraklaşmadı. Normal çeşmeden akan şekilde berraklaşasıya kadar 3-4, 4 tur, 5 tur yıkanacak bu. En son halini yine göstermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz suyun şu anki durumunu. İçinde su var. Berraklaştı. Bir önceki suyumuz şu şekildeydi. Bu da berraklaştı. Artık bu yağımız oldu. Hem soğuk su olduğu için kendini toparladı. Deminki gibi cıvıklığı yok. Birazdan da kaplarımızı alacağız.
Evet arkadaşlar, şu an suyunu süzme işi bitti. İçerisine sofralık değil, bu turşu yapımı için kullandığımız ya da zeytin kurarken kullanılan
Tuzlu.
tuz, yani bazı yerlerde de kaya tuzu diye geçer.
Ama tam irisi değil.
Tam iri değil, biz kaya tuzunun ince olanını kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Aynı sofralık tuz gibi gözükür bu. Göz kararı 3 kaşık 4 kaşık. Bu 3 kilo olduğu için yaklaşık 4 kaşık ile katıyoruz. Bu tuzu katmamızın amacı biraz daha uzun ömürlü olması.
Evet, tadının da daha güzel olur.
Evet arkadaşlar, şu an yağımızı kattık. Paketledik yani. Şu an son aşaması artık. Eşim iyice sıkıştırıyor.
Sıkıştırıyoruz. Hem de üzerini düzlemiş oluyoruz. Eğer altlarında su kaldıysa o da şöyle kenarından çıkıyor. Bakın. Böyle.
Gördüğünüz gibi yaklaşık 4 peynir kabı şeklinde.
Şu daha büyük bir kap.
Şu büyük, o 1 kiloluk. Şunlar 750 gramlık.
Şöyle kaşığın arkasıyla da delikler açıyorum ki arasında suyu kaldıysa donup çözüldükten sonra çıksın.
Şimdi bunları bir gün boyunca dolabımızın alt kısmında bekleteceğiz. Sonra üst kısmına alacağız. Bu bekletmemizin amacı suyunu iyice süzdükten sonra yukarı alacağız arkadaşlar. Evet. Like'ladık.